Hepinize merhaba dostlar. Y K S iki bin yirmi beş tercih sonuçları iyi gelecek inşallah. Detaylıca aktaracağım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Ee, hemen videomuza geçelim. Aynı zamanda açıklamaya bir link koyduk. O linkten de Y K S sonucunuza göre istediğiniz üniversite gelir mi veya bölüm gelir mi bunları öğrenebilirsiniz. Veya tercih listeniz, e, hazır değilse sizler için özel bir tercih listesi hazırlayabiliriz. Kişiye özel tamamen. Açıklamadaki linkten iletişime geçmeyi kesinlikle unutmayın. Y K S iki bin yirmi beş tercih sonuçları iki hafta sonra açıklanacak ama tercih sonuçlarının açıklanmasında bir gecikme olabilir. Bunun sebebi nedir? Ee, çünkü tercihler yeni başladı, kılavuz geç yayınlandı, tercihler de yeni başladı. O nedenle tercihlerin süresi birkaç gün uzatılabilir. Bu zamana kadar hep öyle oldu. Ee, kılavuz ne kadar çok geç yayınlandıysa tercih süresi de bir o kadar uzatıldı. O nedenle bu senede tercih süresi iki ila üç gün uzatılabilir. Haliyle tercih sonuçlarının açıklanması da bir tık gecikebilir. Ama biz genel olarak tercih sonuçlarının bu sene ortalama olarak iyi gelmesini bekliyoruz. Yani ne gibi bu? Tabii ki kontenjanı düşen bölümlerimiz için iyi bir, e, sonuç beklemiyoruz. Çünkü, e, kontenjan bir bölümde düştüyse ve bu bölümün kontenjanında ciddi anlamda bir düşüş yaşandıysa, e, geçen sene elli bin alıyorsa bu sene otuz beş bin kırk bin alır. E, bu da öğrencilerin işine gelmez tabii ki. Yani bu da haliyle kötü bir şey. Ama genel olarak bazı kontenjanlar var ve bazı bölümler var ki bu bölümleri seçen arkadaşlarımızın da sonuçları gayet iyi gelecek. Veya şöyle söyleyeyim size, eğer siz sıralamanıza göre doğru bir tercih yaparsanız, sıralamanıza göre doğru bir tercih yaparsanız detaylıca araştırıp vesaire, yine siz, e, normal bir sıralamayla kontenjanı dahi düşmüş olan bir bölümü çok rahat kazanabilirsiniz. Sıralamanız yetmese dahi. Önemli olan burada birazcık doğru tercih yapmak, stratejiyi doğru uygulamak. Nasıl bir strateji hocam bu diye sorabilirsiniz. Ama üniversitelerin, e, kaç bir sıralamada olacağını, işte kontenjana göre nasıl bir sıralama oynayacağını, sizin sıralamanıza göre nasıl bir tercih yapmanız gerektiğini, bunların hepsini detaylıca araştırıp bilmeniz gerekiyor ki orada işte doğru tercih yapın. Yani burada tamamen önemli olan sizsiniz, sizin yaptıklarınız önemli. Ama doğru tercih yapan arkadaşlarımız iyi sonuçlar alacaktır inşallah. Onu da bu şekilde söyleyebiliriz. Açıklamadaki linkten de yine bizden yardım alabilirsiniz bu süreçte. Ee, uzman Y K S hocalarımızdan. Ee, ama dediğim gibi yani yüzde altmış yüzde yetmişi için, e, Y K S'ye giren öğrencilerimizin sonuçları için yüzde altmış yüzde yetmişinin sonuçlarının iyi geleceğini düşünüyoruz. İyi geleceğini tahmin ediyoruz dostlar. Y K S sonuçlarında büyük büyük bir sıkıntı inşallah beklemiyoruz. Sizlerin düşüncelerini de tabii ki bu süreçte merak ediyoruz. Açıklamadaki linkten bizimle, e, yorum atmayı, iletişime geçmeyi unutmayınız. Yoruma, e, tabii ki yorum kısmına yorum yazınız, düşüncelerinizi yazınız. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yeni yeni videolar gelecek. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.